Merhabalar. Bu dersimizde World Machine üzerinde oluşturulmuş e, <clears throat> haritaları nasıl aktarabiliriz? Nasıl böyle dokuları farklı farklı yerleştirilmiş şekilde koyabiliriz? Onu göstermeye çalışacağım. Yüksek detaylara girmeyeceğim. En basitinden anlatmaya çalışacağım. Geri kalan eğlenceli kısmı ise size ait. Öncelikle görünen görüntüden bir bahsedeyim. Şöyle bir harita oluşturdum World Machine üzerinde. Bunu Unreal Engine dört projeme aktardım. Ee, tabii ki bu Height Map dediğimiz basit bir doku dosyası aslında. Sonra doku dosyalarının, yani bu işte çimeniydi, taşıydı falan, bunların yerleşmesi için World Machine üzerinden yine şey çıkarttım. E, harita çıkarttım. O haritalara göre de bu doku dosyalarına boyamasını sağladım. Normalde bu e, daha farklı bir yöntemle de yapılabilirdi. O da direkt materyal üzerinde kodlamak. Böylece landscape üzerinde boyama yaparken e, materyal otomatik olarak landscape'i boyayacaktı. Lakin ben öyle bir şey yapmadım. Gayet basit bir şekilde üç tane böyle resim koydum. Layer Blend kullanıyoruz. Landscape Layer Blend. Bunu kullandığımız zaman zaten e, ihtiyaç duyulan haritaları şey e, doku e, ismini karıştırdım. O şeyden işte koyabiliriz. Göstereyim, daha rahat anlarsınız. Önce World Machine'e geçelim. Şöyle bir <clears throat> sistemim var. Easy Distortion kullanıyorum. İkisini de perlinler üzerine getiriyorum. Bu perlinlerin ne yaptığını göstermiş olayım. Şöyle getireyim. Şunu bir kere tıkla. Şu sanırım. Hayır, bu. Evet, bu işimizi görür. Şunu da şöyle çek. Böyle bir şey oluşturuyor bana harita. Bu da aynı şekilde ikincil bir harita oluşturuyor benim için. Sonra bu ikisini burada birleştiriyorum. Çok da büyük bir fark yok aralarında ama ufak tefek değişiklikler var. Yakınlaştığınız zaman fark edilen cinsten. Sonra Simple Transform var. <clears throat> Bu Simple Transform buradan aldığı haritayı bu şekilde daha alçak noktaları daha alçağa indiriyor. Yüksek noktaları birazcık daha böyle daraltıyor şeklinde. Sonra bu görüntü ile bu görüntünün şurada ortalamasını alıyorum. Ortalaması şu. Bu çok yüksek e, mesafelerde oluşturuyorsa, bu çok alçak mesafelerde oluşturuyorsa yüksektekini biraz aşağı indirir, alçaktakini biraz yukarı çıkarttırır, ortak bir payda bulmaya çalışır. Bu çıktının değerlerini ise bu şekilde yüksek değerleri daha fazla genişleten, alçak değerlerden yüksek değerlere geçerken ki o e, şeyliği, böyle eğimi daha keskin hale getirmek için bunu kullanıyorum. Ardından erozyon haritası oluşturuyorum. O da görüntüyü bu hale getiriyor. Esas yüksek kalite değeri veren bu.
Ardından şöyle bir şekil oluşturuyorum. Mavi kısım değil, diğer kısım. Ve bu şekli bundan çıkartıyorum. Burada gördüğün gibi dışarıdaki kısmı kesti. Bu haritanın kendisi. Yani Unreal Engine dörtte görünen haritamın kendisi. Peki buradan çıkan değerleri, pardon, <clears throat> haritanın kendisinden çıkan değerleri üçe böldüm. bir grass, iki mud, üç cliff. Yani çimen, toprak ve dağ, taş, bayır vesaire vesaire. Slope dediğimiz şey eğim değeridir. sıfır derece ile on beş derece arasındaki eğimleri çimen olarak kullanmak istiyorum. on beş ile otuz beş arasındakileri toprak, otuz beş ile doksan derece arasındakileri de taş olarak kullanmak istiyorum. Ve hepsi sekiz bitlik R A W dosyası olarak, bayağı resim dosyası yani bildiğin çıktı alınıyor. O da şöyle mesela bak, cliff, grass, mud, bu da haritanın kendisi. Peki <clears throat> çıktıları aldık. Bunları Unreal Engine dörde nasıl atacağız? İlk kez yüklüyormuşsunuz gibi göstereceğim. Yani ilk kez yaparken ne yapmanız gerektiğini. Normalde yeni bir arazi oluşturacağınız zaman ekran böyle gelir. Şu materyali görme. Hatta kaldırayım. Ekran böyle gelir. Import from file diyorsunuz. Buradan hemen oluşturduğunuz landscape dosyasını seçiyorsunuz. Dediğim gibi bunu uygun bir şekilde kullanabilmek için Landscape Layer Blend'e ihtiyacınız var. Layer Blend'e ihtiyacınız var. Ardından buradan harita dosyanızı seçip açıyorsunuz. Harita dosyanızın çıktığı boyutu otomatik geliyor. Ellemiyorsunuz. Aşağıdaki değerleri de ellemiyorsunuz. Şu üçüne de sonradan müdahale edebilirsiniz. Yükleme esnasında müdahale etmeniz çok da önemli değil yani. Ardından eğer layer infonuz varsa buradan seçin, yoksa buna tıklayıp yeni oluşturun. Üçünün de buradaki info değerlerinin olduğundan emin olun. Ardından haritaları seçeceğiz. Buraya basıyorum. Neydi bu? Grass. Basıyorum. Grass geldi. Aynısını mud ve cliff içinde yapıyoruz. Hemen import'a basıyoruz sonra. Oldu, güzel, her şey tamam. Pırıl pırıl. Ama dedin ki ben haritam üzerinde değişiklik yapacağım. İşte erozyon değerinde şunu bir tık arttırdım. İşte şunu şöyle geldim, az bir şey arttırdım. Ondan sonra kaydettim. Çıktı aldım basıp da.
Hani en baştan mı kurmam gerekiyor diye düşünebilirsin. Hiç gerek yok. Bunun için de kolaylık var. Yine arazi bölümüne geliyorsun. Sculpt bölümüne basıyorsun. Height map yazıyor. Buna sağ tıklıyorsun. Reimport diyorsun. Eğer e, daha önce yüklemediysen buradan reimport'u görmeyebilirsin. Sadece import'u görüyor olabilirsin. Basarsın, seçersin, yükler. Ama e, doku dosyalarının haritaları otomatik olarak gelmeyecek. Önce bunu yüklüyorsun, ardından Paint bölümüne basıp bunlara da aynı şekilde sırayla reimport diyorsun. Hatta örnek yapalım. Bunu çıkartalım. Erozyon biraz <clears throat> hesaplaması sıkıntılı olduğu için uzun sürüyor. Ama bekleriz, problem değil. Tabi bazı teknik noktalar var. Ee, şöyle. Unreal Engine içerisinde dışarıdan alacaksanız eğer herhangi bir şeyi verece, verebileceğiniz doku şey çözünürlük sınırları burada belirtiliyor. Bunların dışında çözünürlük kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü kullanırsanız dışarıya doğru taşma yapar. Okey, bitmiş hepsi. Okey'e basıyorum. <clears throat> O taşmaya da bir örnek göstereyim. Mesela e, sınır şurası olsun. Burayı çizmiş ya. Burası böyle boyutu neyse dümdüz bir şey getiriyor böyle. O aradaki sınırı kapatmak için. Hani çirkin bir görüntü. Mesela ben su koydum, bir şekilde kapatmaya çalıştım. O çirkin görüntüyü suyla da kapatamazsın. Bu suyu da geçici olarak kullanıyorum. Rastgele bir şeyin içinden aldım. Unreal Engine dört nokta yirmi altı sürümü gelince oradaki suyu kullanacağım. Şimdilik e, hani yükseltiyi neye göre ayarlayacağımı simüle etsin diye yaptım. Şöyle geldim. Sculpt'a bastım. Sağa tıkladım. Reimport diyorum. Yükledi. Ufak tefek değişiklikler oldu haritada. Evet, o çirkin şeyi kaldırmakla iyi yapmışım. Haritam düzgün bir şeye benzedi en azından. Ama şurada hala bir çizgimsi bir şey var. Şu düzlükler için ayrı bir detaylandırma yapacağım World Machine üzerinde ama videoyu çıkarayım dedim aradan. Peki iyi güzel kurduk da mesela şurada bunun olmaması gerekiyor bence mesela. Yani şu anda haritayı koyduk ama doku dosyalarının haritaları yanlış oldu. Onlar için de dediğim gibi tek tek reimport yapıyoruz.
Kullanılabilecek en uygun yöntem bu. Ee, dediğim gibi matematik, yani matematik nereden çıktı? Materyal üzerinden de şey yapabilirsiniz. Otomatik boyama yapabilirsiniz ama o hesaplama yapmaya çalışacak. Ne bileyim işte şuradaki değerleri tutturamayacak doğru düzgün vesaire gibi durumlarla karşılaşmanız olası. Ama böyle World Machine gibi programlar üzerinde yapıp da aktarırsanız daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Şimdi bir de ufak bir <clears throat> düzenleme yapalım burada. Buna mesela metalik diyelim. Şunu sıfırla. Ha, pardon, isimleri aynı olduğu için aynı değişikliği yapıyor. Okey, buna specular dedik. Buna geldik. Roughness dedik. Bunu bir yapıyoruz. Diğerleri şunu da sıfır yapıyorum. Metalik böyle, specular böyle. Ben seni değiştirmedim mi? Sen niye böyle hareketler yapıp benim sinirimi bozuyorsun ya? Bunu da böyle getirdim. Landscape Layer Coords yazıp bunu getiriyoruz. Aldım, ardından multiply diyoruz. Bu şekilde. Şöyle bir constant getirip bir yapıyoruz bunu. <clears throat> Global tile diyoruz. Global tile. Global de diye okuyabiliriz. Global olarak da olabilir. Niye global dedim? Hiç fikrim yok. Şimdi bu buraya vereceğimiz değere göre, bir dakika, şunu mapping scale'ını bir yapmamız lazım. <clears throat> Burada vereceğimiz değere göre doku dosyaları kendi içinde büyüyüp küçülecekler. Hepsi aynı boyutta olmayacağından ötürü bu multiply'ları böyle çoğaltıyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu da aynı şekilde çoğaltıyoruz. Bunu üst kısımlara koyuyorum. Bunu alta koydum. Bunu da alta koydum. Bunu da alta koydum. Hatta bunları yan yana getireyim şöyle. En üstteki neymiş? Grass. Altındaki ne? Mud. Grass tile dedim. Buna geldim. <clears throat> Mud tile dedim. Buna geldim. Cliff tile dedim. Olmadı.
Heh, şimdi oldu. Hepsini bir yapmayı unutmayın. Hepsini bir yaparsanız hiçbir ayar e, değişiklik geçirmez. Sabit şekilde durur yani. Materyal içerisinde yapmamız gereken bu. E, detaylı ayarları, detaylandırmalarını materyalde değil, materyal instance içerisinde kullanacağız. Şöyle save diyorum. Harita kaydı biraz uzun sürüyor çünkü haritanın boyutu çok büyük oldu bu landscape'den ötürü. Bak şimdi daha düzgün gözüküyor çünkü e, specular değerini düşürdük. Şimdi haritaya bir kere tıklıyorum. Buradakinin materyal yerine materyal instance'a atıyorum. Açtım. Geldim. İlk değişikliğimizi Cliff Tile üzerinde yapacağız. Yani bu e, taşların daha düzgün görünmesi için bu değeri düşürmem gerekiyor. Düşürdüğüm zaman daha güzel bir görüntü elde edebilirim. Gayet de güzel oldu. <clears throat> Oyunu başlatıp bir de şey görüntüsü elde edebilirsiniz. Hani çimenler ne durumda, nasıl gözüküyor vesaire diye. Bak mesela çimenler çok küçük kaçmış. Toprağa bakayım. O da çok küçük kaçmış. Şu globali nokta beş yapsam, bunu nokta iki yapsam şöyle daha mı iyi olur acaba? Bir daha deneyelim, bir tur daha. Hala çimenler çok düşük. O zaman bunu nokta üç, şunu nokta dört yaparsam, ha nokta dört olmadı. Çok büyük durdu. Buna nokta üç yap. Fena değil. Şimdi çimenler biraz daha görünür durumda. <clears throat> Toprağa bakıyorum. Toprak ne durumda? Daha büyük olabilir. Toprağı birazcık daha büyük yapabiliriz. Taşa bakıyorum. Taş bizimle ne durumda duruyor? E, taş fena değil. Toprak için mesela ayrıca değişiklik yaparım. Şöyle nokta seksen beş gibi ya da nokta yetmiş beş gibi bir değişiklik yapmış olduk. Bunları tabii ki kategorileyebiliriz. Buraya geldim. Tiling dedim. Buraya geldim. Default dedim. Kaydet bakalım. Evet, kategorilere ayrılmış oldu. Daha rahat en azından um, kullanabileceğiz. Sort priority. Bu sıfır, bu bir, bu iki, bu üç. Bu sıfır, bu bir, bu iki.
Bakayım, evet, tam da istediğim gibi sıralandırılmış oldu. Çok daha güzel yerleşmiş oldu. Ama dediğim gibi detayları tabii ki haritanın beni çok memnun etmedi. En azından şu düz kısımları biraz daha böyle parazitli bir hale getireceğim. Henüz elle detay verme kısmına geçmedim. Devasa bir harita olacak. Çok oyunculu bir oyun geliştirmeye çalışıyorum. Bileniniz vardır. Zaten e, videolarını da paylaşıyorum vlog olarak. Ama bunu ders olarak ekleyeceğim. Çünkü World Machine üzerinden nasıl aktarım yapabileceğinizi göstermiş oldum. World Machine'i öğretmeyeceğim. O apayrı bir konu olduğu için benim mevzum, benim olayım Unreal Engine dört ile. Bu sebepten ötürü biraz çaba sarf etmeniz gerekebilir. dört yirmi altı geldiği zaman deniziydi bilmem nesiydi, onları inceleriz. Volümetrik bulutlar dört yirmi beş, dört yirmi beş sürümü üzerinde bulunmakta. Ama test amaçlı. Performans olarak çok da iyi değil. Ama kötü de değil. Öyle de güzel bir yanı var. Güzel yerleştirilmiş tam editörün içerisine. Ayarları çok fazla. Gördüğünüz üzere. Burada vereceğiniz ayarlara göre performans kazancı sağlayabilirsiniz. En büyük performans mevzusunda step size oluşturuyor. Bu step size'ın değerine göre <clears throat> performans kazancı veya kaybı yaşamanız ayarlanabilir. Peki. Burayla alakalı olmayan konulara da değindiğim için hemen bitiriyorum. Çünkü gereksiz şekilde uzamasından hoşlaşmıyorum videoların. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda, farklı derslerde veya kanalda paylaştığım herhangi bir şeyde işte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.